Evet.
Evet.
Şahit. Şahitiz.
Um,
Herkese merhabalar. Daha önce Mesut Süre ile İlişki Testi programına katılmıştık. Bir yıl kadar önce yayınlanmıştı.
yeah, so no, it's all good. It's all fine.
Ee, bu yayında çok net bir şekilde evlenmeyi tercih etmediğimizi söylemiştik.
Yeah, yeah, I know they they ridiculous, and uh,
Tabii ki e, bir evlilik gerçekleşti.
ah, it's very slow. I can't believe it.
E, bunu izleyip daha sonra bizim evlendiğimizi öğrenen insanlar da videonun altına yorum olarak niye evlendiniz diye haklı bir soru sordular.
A while now, yeah.
Çünkü çok net bir şekilde evliliğe karşı olduğumuzu söylemiştik. Bugünkü videonun konusu aslında niye evlendiğimizi açıklamak.
Yeah, and I mean this this does feel like
Video yayınlandıktan üç dört ay kadar sonra Burcu İngiltere'de bir firmayla ciddi bir şekilde iş görüşmesi yapmaya başladı.
no.
Ve e, bu iş görüşmesinin olumlu gitmesini takiben biz de e, bir sonraki adımımızın ne olacağı hakkında düşünmeye başladık.
I think that there's a possibility of that because the kids can't have a mortgage in this state. Could
Ve tabii ki bu benim e, vizeyi nasıl alacağım oldu.
no, yeah,
Bu noktada normalde e, Avrupa ülkelerinde partnerinizi kanıtlamanın birçok farklı yolu var.
yeah, yeah.
Bunlardan bazıları tabii ki official bir partnerlik anlaşması.
Is that still your preferred? That's still your plan, isn't it?
Türkiye'de official bir partnerlik anlaşması diye bir tanım yok. Ee, alternatifler aynı e, ikamette iki yıldan fazla e, birlikte bulunmanız. E, bizim de ikametgahımız aynı e, hanede olmadığı için bu her ne kadar on bir, on bir yıldan da fazlaydı hatta.
Mm.
on bir yıldan fazla bir ilişkimiz olmasına rağmen beni çok telaşlandırdı. Çünkü her zaman en kötü durumu düşündüğüm için bu beni germeye başladı.
Good. So do I. Yeah. Good.
Tabii ki Burcu da bunu gördü sanırım ve
Yani şöyle, akşamları Ahmet böyle bir tatsız, yüzü gülmüyor.
Yeah.
Hani bizim benim sürecim olumlu ilerliyor ama e, Ahmet o kadar da mutlu değil.
Yeah. And they take good care of it, you know, and they've been there a while, so
Sonra anladım ki ben gidersem benimle beraber gelememekten korkuyor aslında. E, o yüzden de biraz e, üzgündü. İşte ne olacağı belirsizdi. E, bizim de bu süreçte aslında evlilik e, bir imza, bir şey değiştirmeyecekti hayatımızda ama e, istememizin en büyük sebebi e, benim soyadımın değişecek olmasıydı.
yeah.
E, ama vize almamızı kolaylaştıracağı için, kafamız daha rahat edeceği için e, evlensek mi diye düşünmeye başladık.
I hope so, because I agree, I really do. You know, I think, you know, for the kids, for their future, I think we have an asset.
Ben bir akşam e, dedim ki acaba soyadımı değiştirmesem oluyor mu?
And um, I think it that would take care of a lot of,
Ve Ahmet bu soruyu galiba bir evlenme teklifi olarak algıladı. <laughs> E, avukat bir arkadaşımızı aradı.
I've thought about
Biz evlendikten sonra Burcu sadece kendi soyadını kullansa olur mu diye.
the future and,
O arkadaşımız da evet artık böyle bir şey mümkün dedi.
you know, that and I've been hasn't
Ve biz de tek sorunumuz buymuş ve her şey ortadan kalkmış gibi.
bir sonraki aşamaya geçmeyi düşündük ama burada belki antiparantez şeyi belirtebilirim.
like things like this, they know you know,
Tabii ki bunu araştırdık internette. Birlikteliğinizin ispatı için daha önceden, e, çekilmiş fotoğraflar ya da buna benzer kanıtlar geçerli olabiliyor.
from it. Um, we keep we keep yes, we find a way.
Fakat bazı durumlarda uğraştırabiliyor dedikleri için e, biz alternatifleri, daha doğrusu ben alternatifleri bir kenara bırakıp bir sonraki aşamayı sanki geçmemiz gerekiyormuşçasına, e, ilerledim.
Yeah, the state um, whether that is dealt with. When it gets to this, you they've still got this, rather than
Evet, arkadaşımızdan da öyle olumlu bir dönüş alınca biz hemen ertesi gün, e, hangi belgeler gerekiyormuş diye onları temin edip Kadıköy Belediyesi'ni aradık ve en yakın tarihe nik-, e, nikah tarihi almak istiyoruz dedik.
Because, yeah, absolutely. So,
Bu noktada şöyle bir şey oldu.
Evet, burada
Mesela biz yarına gelebilir miyiz dedik. Öyle bir şey mümkün değil dediler. Dedim Yıldırım nikahı, öyle bir şey yok dediler. Yani o filmlerde gördüğümüz Yıldırım nikahı olayı, iki şahit alıp hemen evlendirme dairesine gidelim olayı yalanmış.
mm, no, absolutely.
Bize dediler ki en erken bir hafta sonraya randevu verebiliyoruz.
No.
Biz de
belki geçmişte vardır Yıldırım nikahı ama günümüzde böyle bir şey söz
Yeah, absolutely. And it gives,
ya da belki küçük yerlerde vardır ama Kadıköy Belediyesi en
konusu değil. Evet.
no, and it gets the house I think it's
erken bir hafta sonraya verebiliyordu.
Hı hı.
O da böyle şey, e, sabahın körü saatler boştu yani tabii ki herkes almış, o saatler
only yours that I want to buy something.
Evet, evet.
doluydu. Bir hafta sonraya sabah ona,
And as I say, I think
Hafta içi genelde oluyor zaten.
e, tabii ki hafta içiydi.
Hı hı.
I've looked at, you know, what the implications by I you know, I
Haft-, hafta sonları zaten dolu, aylar öncesinden doluyor. Hafta içi bir gün sabah ona biz ran-, randevumuzu aldık. E, evraklarımızı götürmek için evlendirme dairesine gittiğimizde, e, bir dilekçe çıkardılar. Dilekçede işte, e, şeyi soruyor. Kendi soyadınızda tutmak istiyorsanız o dilekçeyi doldurmanız gerekiyor. Çünkü normalde öyle bir dilekçe doldurmazsanız direkt eşinizin soyadını alıyorsunuz.
Yeah,
Ben dedim ki, e, ben kendi soyadımı da tutmak değil, sadece kendi soyadımı kullanmak istiyorum dedim.
yeah, absolutely. I've also got money here, right, in this house.
Ve öyle bir şey mümkün olmadığını söylediler.
I don't know how that, I don't know how no idea.
Ben de avukatımızın böyle, e, söylediğini söyledim.
I just,
Öyle bir bilgimiz yok dediler ve ben, e, oradan hemen yakında zaten Kadıköy Nüfus Dairesi'ne gittim.
I, so do I, and I'm just saying, you know, that if there's, you know, I, I think, I, I don't think it's the right way to go.
Orada, oradan kesin bir cevap alırsanız işleminizi yaparız dediler çünkü evlendirme
I think it is separate.
Hı.
dairesinden.
Um,
Nüfusa gittiğimde nüfustaki çalışanlar benim bu, e, talebime güldüler.
all right, so there's,
Ve çalışanlar kadındı
Hanımefendi, kadın
yeah, it's just that and the
aslında değil mi? Hı
çalışanlar ve dediler ki hanımefendi Medeni Kanun diye bir şey var ve siz Medeni Kanun'a göre eşinizin soyadını almak zorundasınız.
age thing, really. I just, I wanted an idea of what you were thinking age-wise.
E, meğer o olay şöyle oluyormuş. Evlendikten sonra bir dava açarak alabiliyormuşsunuz.
hı. Hı.
E, biz sonuçta bu yola girdiğimiz için artık o noktada vazgeçmedik. Ee, ve evlendikten sonra hemen ertesi günde gidip ben dava açtım. Ee, davayı kazandım fakat nüfus idaresi, e, itiraz etti. Bu süreç hala devam ediyor. O bittiğinde bu sürecin nasıl yaşandığıyla ilgili de bir video yapmak istiyorum açıkçası.
Evet. Evet. Bu sırada şey belirtebiliriz belki. Ee, normalde tabii ki Türkiye'deki alışılmış durum bu olduğu için buna kimse itiraz etmiyor. Genelde hatta kadınlar dahi bunu anlamsız buluyor. Ben bunu anlamıştım. otuz yaşından sonra bir kadının soy ismini değiştirmek bana çok anlamlı gelmiyor. Hava biraz serinlediği için üstümüzü giyindik.
Yeah. On top of that, I found
Bir hafta sonrasında tarih aldıktan sonra e, ya evlilik bizim için çok da önemli bir şey olmadığı için zaten biraz da mecburiyetten evlendiğimiz için e, yakın çevremizde çok yakın bazı arkadaşlarımızın durumundan haberi vardı.
so my wife birthday party. So that wasn't, you know, she didn't here, so we went, you know.
Ve onlara haber verdik.
So it was probably about five,
Birkaç kişi aslında çok da fazla değil. Zaten öyle çok da fazla insanı toplama gibi bir şeyimiz yoktu, düşüncemiz yoktu.
a little more than the government told me to pay out, but
Burada Bizim için biraz daha özel olacak tabii ki şahitlerdi. E, zaten evlilikle ilgili e, radikal fikirlerimizi Mesut Süre'nin ilişki testinde belirttiğimiz için Mesut Süre'nin ve Serkan Yılmaz'ın şahit olması durumunun oldukça e, güzel bir fikir olacağını düşündük.
All right. Not
Mesut Süre'nin aynı gün e, bir oyunu olduğu için Ankara'da maalesef şahitimiz olamadı.
good.
Ama Serkan Yılmaz zaten uzun zamandır da görüştüğümüz bir arkadaşımız olduğu için bu teklifimize e, çok sıcak yaklaştı ve kabul etti.
All right.
Şimdi nikah günümüze gelirsek, dediğim gibi saat, e, ondaydı nikahımız. E, gittik, salonda beklemeye başladık bizden önceki nikahın bitmesini. Ama orada bir negatif enerji vardı.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani bir şey olmuyor gibiydi.
Well, I hope they're looking forward to it.
Bir mutsuzluk, e, seziyorduk havada.
Yeah. Yeah.
E, ondan sonra, e, saatimiz de gittikçe yaklaştı ama oradaki işlem ilerlemiyordu.
Yeah. Good luck with that. Um, I hope that all. How's the work in the in the meantime?
Ne oluyor diye biraz daha yaklaştık salonun ön taraflarına doğru ve anladık ki bizden önce evlenmek isteyen, e, genç bir çift vardı.
Is it yeah, job change or not?
Sadece şahitleriyle gelmişler onlar da. E, ama kızın babası da gelmiş ve kızın babası
Kızın babası aslında biraz basmış gibiydi.
evet basmış gibiydi orayı ve engel olmaya çalışıyordu. Bu nikah kıyılamaz. İşte kızımın aklı dengesi yerinde değil gibi şeyler söylüyordu ama kız belli ki aklı dengesi yerinde bir kızdı.
Evet.
Konuşması gayet düzgündü.
Bu sırada e, damat ve şahitler de oldukça aslında e, olgun insanlarmış ki öyle bir babaya karşı bir kelime bile laf etmediler. Bu da etkileyiciydi.
Yani kavga ortamı yoktu. Sadece adam engel olmaya çalışıyordu. Burada da, e, şöyle bir şey oldu.
Are you essentially doing the same job then? Are you kind of doing something different?
Nikah memuru bu, e, insanlar sağlık raporu almışlarsa belli ki evlenmelerine bir engel yok.
Is it a different role or
O yüzden siz de engel olamazsınız dedi. Burada şunu gördük.
Bir tabu daha yıkıldı bizim kafamızdaki.
E, evet, Türk sinemasında gördüğümüz durun siz evlenemezsinizden sonraki işte nikahın engellenmesi gibi bir durum söz konusu değilmiş.
good thing? What's your gut feeling?
Bir nikah basıp nikahı engelleyemiyormuşsunuz.
Yeah.
Evet.
E, sonra o babayı dışarı çıkardılar.
No.
E, nikahları başladı.
Exactly.
E, bu noktada Serkan dedi ki evlendikten sonra, evet dedikten sonra onları alkışlayalım, moral olsun dedi.
Just get that sense. Yeah. It's an entirely different thing. Like we've obviously I've done done our own, we've been education, I've been jointly uh, replicated work.
Böyle güzel bir fikir ortaya attı. E, ve ikisi de evet dedikten ve nikah memuru da onları evli ilan ettikten sonra biz alkışlamaya başladık.
But you, it's not the same. You're not you're not picking up on all those indications that just keep you
Biz alkışlayınca kız ağlamaya başladı. Kız ağlayınca bizim annelerimiz ağlamaya başladı. <laughs> Değişik bir atmosfer oldu.
Yeah, yeah,
Ee, biz sonradan onların fotoğrafını, e, çekip onlara iletmediğimiz için biraz üzüldük açıkçası.
Hı
Çünkü isimlerine bakabilirdik listeden.
hı.
Ondan sonra onlar gittikten sonra bizim nikahımız
You know, that, as I said, that's kind of what I think it's about.
Hı.
başladı.
Between the pair of you,
Bizimki de, bizimki klasikti. Değişik bir şey yoktu yani aslında. Ee, kimsin ve evetlerden sonra. Sadece benim sinir olduğum birkaç nokta oldu.
yeah, but you've got a lot going on.
Bir tanesi nikah memuru <laughs> sorarken, e, nişanlınız Ahmet Yusuf Gürkan'ı şeklinde sorduğu için soruyu.
Like, no, no, yeah, and it need it didn't need to be, to be honest, either.
Ee, bilmiyorum metin her yerde sabit midir, böyle mi sormaları gerekir ama, e, ve Türkiye normları da bu şekilde olabilir ama yine de Kadıköy Belediyesi'nin, e, evlenecek insanların nişanlı olması gerekiyormuş gibi bir soruyu böyle vurgulaması
Yeah, exactly. Yeah, you must have something.
Evet.
You've got
Nişanlı değildik tabii ki.
Beni rahatsız etti.
Bir hafta içinde evlenme kararı aldık. Bilmiyorum.
Diğer, e, sinir olduğum nokta da şu.
Uh, then we did that silly one with the dog chasing us in the house.
İşte kabul ediyor musun dedi. Evet dedim.
Um, I'm a little gutted about that.
Çünkü nikah memuru bu tarafımda, Ahmet bu tarafımda, mikrofon burada ve ben evet dedim.
They've not really played into my skill set. So Lisa and Steve, it's lovely because we set in this kitchen.
Ve kadın da bana, e, işte Ahmet Bey'e bakmadınız dedi.
So we've had painting, we've had art, we've had cooking. So it's all it's all good and it's fun.
Evet demeden önce.
But I'm just waiting for the, you know, getting the three eyes.
Yani o an mı karar vereceğim sanki bakıp?
<laughs> Yeah, exactly.
Ben de zaten eminim dedim kiminle evleniyor olduğuma.
Or you know, or doing keepy uppies with a football, something that fits into my, you know, my context.
Ve kadının bu tavrına sinir oldum. Yani ben orada ne bileyim beyaz gelinlikle falan oturuyor olsam bu, e, böyle bir laf sokma şeyine girmeye cesaret eder miydi bilmiyorum.
This week we've got vegetable puree. Great.
Ya da daha kalabalık bir ekiple gitmiş olsaydık.
Uh, they've got to make something out of it.
E,
Laf sokma değil belki de.
They'll make it up in
yine de insan <laughs> bir geline böyle davranmaz bence. Ne bileyim yani. Çok da yaşamadım ama. Bunlar dışında klasik bir nikahtı. Ee, işte o esnada oranın fotoğrafçısı bizim flaşlı bir şekilde çirkin çirkin fotoğraflarımızı çekti.
Evet.
Sonrasında satmaya çalıştı onları.
Yeah, we played one. I remember. Yeah.
Biz onları almadık. Arkadaşımız Emre bizim çok daha güzel fotoğraflarımızı bahçede çekti.
Evet.
Okay.
Ee, oradan sonra da hep beraber, e, sabahın köründe buluştuğumuz için kahvaltı etmeyenlerimiz vardı.
Yeah. Okay.
Evet.
Kahvaltı etmek üzere terasa geçtik.
E, spontan bir şekilde e, Kadıköy'de Teles diye bir
No, yeah, exactly. Yeah.
Terasa geçtik. Zaten, e, sabah olduğu için gayet her yerde yer de vardı.
kafeye geçtik. Yani.
Ee, aslında böyle bir after party gibi bir şey planlamamıştık.
Hı hı.
Ee, düşünmüyorduk da ama yine de, e, en yakınlarımızla orada birkaç saat geçirmek, e,
Oldukça keyifliydi.
Yeah, I love golf.
terasta evet değişik ve keyifli oldu açıkçası.
Oldukça keyifliydi. Hı.
Şimdi bu, e, videoda ilk defa Ahmet'e bir şey söyleyeceğim. Tatlım, ben aslında düğün istiyorum.
Ciddiye almadım şu anda.
<laughs> Neden isteyemez miyim?
Yeah, it really would. No, it really would.
Yani düğün istemezsin.
Yeah, and it's absolutely the way that you should do it because you I mean,
<laughs> Düğün yerine başka bir şey istersin büyük ihtimal.
<laughs> Evet, kandıracaktım da yemedi.
basically, there's, there's two kinds of There's learning a number because adulting is very much
Evet, düğün yapmadık. Kesinlikle istemiyorum. <laughs> Çünkü düğüne gitmeyi de hiç sevmem.
Evet.
numbers.
Sevdiğimiz insanlarla onların mutlu olduğu ortamlarda birlikte vakit geçirmek bizim için çok keyifli ama düğünlerin gerçekten bizim arkadaşlarımızın kendi özgür iradeleriyle istedikleri şeyler olduklarını düşünmüyoruz.
If you get one right, two is easy. If you get two right, three is easy. If you get three right, four is easy. And it really is, yeah.
Daha çok işte ailelerin e, arzu ettiği bir şey.
Yeah, and you can go and make all sorts of bad habits by learning So the first thing is
Dolayısıyla
Yani çoğu ailemiz için yapıyoruz diyor.
definitely practice. Absolutely. Feel like you're okay about it.
Sonuç olarak biz evlenmiş olduk. Fakat, e, görüştüğüm şirketten dönüş olmadı.
Well, there's a handful, but it's different. Yeah, in every so in Europe, I said, look, I just need to be, I need to be able to step on the first tee.
Sonra madem evlendik, e, gitmenin başka yollarına bakalım dedik. <laughs> Boşuna evlenmiş olmayayım.
You know, step on,
Sonra, ama yok zaten, e, yurt dışına gitme planlarımız vardı.
yeah, yeah, you get into it, you get in.
E, evlilik süreci de buna bahane oldu
Yeah,
Hı hı.
aslında. E, Türk İş İnsanı vizesine hazırlanıp ona başvurarak o şekilde İngiltere'ye geldik.
I can get around.
Ama işin komik yanı İngiltere'ye geldikten bir ay sonra o ilk görüştüğüm şirkette başka bir pozisyona işe girdim.
You just need to be able to yeah. Yeah, but you just need to be able to get around.
Yani yine aynı şirkete girdim ama arada bambaşka olaylar gelişti.
That and that that's the thing.
<laughs> Tesadüfi şeyler oldu yani.
Well, yeah, I mean that. I mean that's an easy thing. That that'll depend on you too, because honestly, you know, we could burn my own house to all sorts of ideas.
Bu da bizim, e, düğün videomuz olsun o zaman.
It's still.
Sayın Burcu Güneş, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle yanınızda oturan nişanlınız Sayın Ahmet Yusuf Gürkan ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Hani bir baksaydın. Yanında kim var, değil mi?
Eminim.